Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin şükür her halimize diyelim. Bakalım iki bin yirmi dört yılında sizleri neler bekliyor? Genel bir şöyle niyet edelim. Neyse haliniz o çıksın. Aslan burcu hanım ya da beysiniz falınızda. Şöyle bir bakalım. Evet, böyle bakın. Böyle bir takım sanki bir laflar mı duydunuz, bir sözler mi duydunuz? Birazcık incinmiş gibi gördüm sizleri. Hatta incinmenin de ötesine gitmiş olabilirsiniz. Bu kariyeriniz ile alakalı bir laf gibi. Böyle sizin yanınızdaymış gibi görünen ama asla yanınızda şimdiye dahil, bırakın yanınızda olmayı, sizi desteklemediğini, tasvip etmediğini öğrendiğinizde sanki böyle ya saçlarınız diken diken mi olacak diyeyim, tüyleriniz ayak mı kalkacak diyeyim. Bozuntuya vermeyeceksiniz ama. Böyle başarınızı çekemeyen bir tilki görünüyor burada. Resmen tilki şeklini almış. Büyük başarılara doğru ilerliyorsunuz. Sanki yıla damganızı vuracak gibisiniz. Sanki böyle bir yere mühür mü basacaksınız ya da bir alım satım gücünüz mü en yüksek seviyeye ya da zirve yapacak? Veyahut da hobi olarak başladığınız bir işten yüksek meblağlar mı kazanacaksınız? Birazcık bu birilerinin gözüne batmış gibi. Hani belki sekiz on kişilik bir iş yeriniz vardı, bunu büyüttünüz. Ya da böyle on on beş kişilik bir iş yeriniz vardı, bunu zirveye kadar çıkardınız. Bunun ile alakalı kazançlarınız birilerinin çenesini yorabilir. Aranızdan biriniz de kıt kanaat geçiniyor gibisiniz. Hafif kilolu gibi gördüm sizleri. Böyle sanki yirmi yirmi beşli yaşlarda olabilirsiniz. Ya yirmi beş civarı diyelim. Aşk hayatınız ile alakalı bir takım olumsuzlukları üzerinizden atacaksınız. Geçmiyor, geçmişe mazi diyeceksiniz. Çünkü böyle karşılıklı bir aşk görünmüyor. Karşı taraf sizinle dalga mı geçti, alay mı etti veyahut e, bir oyun olarak mı bir aşka bir başladı ya da siz mi onu yanlış anladınız? Aslında karşılıklı olmayan, karşılıklıymış gibi görünen bir aşk yüreğinizi yakmış diyebilirim. Bunun ile alakalı çok fazla uzatmayacaksınız. Aman diyeceksiniz, tarihe gömecek gibi gördüm bazılarınızı. Ama aşk kapınız evet bu yıl içerisinde açılacak olarak görülmekte. Özellikle isminde hem Ü harfi, Ü ya da U olabilir. Hem de Leman'ın L'si var gibi görünüyor. Sanki böyle yumuşak G ya da G harfi. Bakın bu üçü de adında olan bir kişiyle tanışma olasılığınız bu yıl içerisinde yüksek gibi görülmekte. Eğer ki ex partnerinizin isminde bu harfler var ise evet bir pişmanlık yaşayıp size geri dönme gibi durumlar da olabilir. Sanki böyle ya sizin aileniz ya onun ailesiyle alakalı problemler yüzünden bir araya gelemediğiniz bir kişiyle de bir araya gelme gibi durumlarınız yüksek olarak görülmekte. Huyu huyunuza, boyu boyunuza olacak biriyle kısacası tanışacaksınız. Bu kişiyle de evlilik yolunda ilerleyecek gibi bazılarınız. Birilerine karşı arkanızı dönmüş gibi gördüm sizleri. Büyük bir yanlış anlaşılmadan dolayı bir arka dönüklüğü var ise bu konu ile alakalı da mümkün mertebe sakinliğinizi koruyacak. Su akacak, yolunu bulacak gibi görülmekte. Evli olanlar çocuklar ile alakalı bir takım problemler yaşıyor olabilirsiniz. Sanki böyle ya manevi yönden bir takım zorlukları var veyahut da bilemiyorum sizi rahatsız eden böyle başarı konusunda mı, iş konusunda mı, kariyer konusunda mı çok fazla kafaya taktığınız durumlar mevcut. Bu durumları da böyle birazcık sizler idareci olacaksınız. Ya okumayı istemeyen birisi var, bu iş hayatına sanki devam edecek gibi. Birazcık ikilemler içerisinde olan bir kişiye de bir yön vereceksiniz. Hatta bu kişiyi böyle elinden tutup yücelttikçe yüceltecek gibi gördüm sizleri. dört hafta ya da dört ay içerisinde bakın bu belki dördüncü ay olabilir. Ya da Ocak sonu gibi olabilir. Çünkü yeni yıla iki bin yirmi dörde niyetlendiğimiz için diyorum. Böyle üst dudağı ince, alt dudağı kalın bir bayan ile bir tanışma olasılığınız yüksek olabilir. Ya da aşk acısı çekiyor iseniz bu kişiyle bir araya gelme, bir konuşma gibi durumlarınız mevzu bahis olacak gibi. Ufak bir arsa, ufak bir tarla ya da böyle çok fazla aslında maddi değeri yüksek olmayan lakin akrabalar arasında tartışmaya sebep olan, habire gündem olan bir yer mi var? Bu yer ile alakalı haklılığınızı e, ya da sizin olan bir yeri elinizden mi almak istiyorlar? Veyahut size bir haksızlık yapıldı, size ufak bir yer verildi, e, daha değerli olan bir yeri onlar mı almaya çalıştı? Bunun ile ilgili de böyle bir aydınlığa, bir çözüme kavuşacak gibi gördüm sizleri. Sizleri koruma altına alacak olan bir kişi var. Bakın esmer tenli, orta boylu bir beyefendi sizi bir takım konulardan e, böyle nasıl halas edecek diyelim. Bir sıkıntıyı başınızdan sağmanıza vesile olacak da diyebiliriz. Çok fazla dualar yapıyor gibisiniz. Büyük ihtimal böyle birine kavuşmak istiyorsunuz siz. Siz evlenip ayrılmış olabilirsiniz. O kişi tam bekar, yani hiç evlilik geçirmemiş olarak görülmekte. Birazcık çocuk ile alakalı sıkıntı mı yaşadınız? Hani bilemiyorum. Ya bu sorumluluğu karşı taraf almak istemedi veyahut da ailesinden birisi çocuklar ile ilgili bir muhalefet yapmış olabilir. Bu kişiyi ikna etmek için uğraşacaksınız. Başarılı olmak için sanki manevi yollara başvuracak gibi gördüm bazılarınızı. Bir bayanı Aslan Burcu beyefendisi burada sanki kendine çevirmek için ya da o bayanın başını çevirmek için Ee, sanki böyle birazcık hacı hoca gezmiş gibi görülmekte. Aranızdan biriniz olabilir ya da böyle tanıdığınız bir Aslan Burcu beyefendisi de olabilir. O bayanın isminde de Edirne'nin E'si var gibi görülmekte. Bu kişiyi kendine çevirmek için, başını çevirmek için ya da bilemiyorum kendine aşık etmek için bayağı bir hacı hoca gezmiş gibi görülmekte. Ee, tabii ki şimdi yorumları değişik değişik evet yazabilir ama <laughs> yani yaz yapacak bir şey yok. Engellerim ben de. <laughs> Yani kötü bir şey demiyorum arkadaşlar. Gördüğümü söylemeye çalışıyorum. Ya kader değil, kader değilmiş diyelim. Ya birazcık paralar boşa giden, boşa harcanan paralar var olarak görülmekte. Bolluğu, bereketi kendinize doğru çekecek misiniz? Ee, sarı benizli, e, birazcık böyle beyaza kaçar, böyle açık alınlı olabilirsiniz. Evet, paraya para demeyecek gibi gördüm sizleri. Lakin böyle kısa boylu, birazcık daha tombik olanlar, birazcık daha kilolu olanlar, yani bırakın paraya para demeyi, borçlanmalara dikkat edin. Ee, yani icralık konumlara dikkat edin veyahut da ayağınızı yorganınıza göre uzatmadığınız durumlar var ise birazcık aile içerisinde sıkıntıya sebebiyet verebilir. Hatta birçok kişiye borçlanma gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Çok fazla kredili işlere girmeyin. Kredi ile alakalı, banka ile ilgili finansal mevduat hesaplarınız ile alakalı bir karmaşa, bir curcuna olabilir. Böyle isminizde Yozgat'ın Y'si ve Ankara'nın A'sı olanlar, bir yere bir ev yaptıracak gibisiniz. Bu sene içerisinde ev ile alakalı böyle bir yer alma gibi durumlarınız da olabilir. Ya da böyle müteahhitlik konularınızı da hızlandırabilirsiniz. Bazılarınız çocuklarınızın geleceği ile alakalı da bir durum olabilir. Sanki böyle, böyle müstakil bir ev yaptırmayı düşünüyor gibisiniz. Aynı zamanda evlilik konularınız da gündem olacak. Hanenizden birinin evlilik ile alakalı konularını bu sene içerisinde birazcık masaya yatırabilirsiniz. Hatta kız isteme, işte formalite icabı diyelim, hangi devirde yaşıyoruz demeyin, bu mümkün mertebe var yani. Bu tarz konularınız da gündem olabilir. Evet, böyle tanıştığınız ama içli dışlı olmadığınız bir kişiyle yüz yüze gelme gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. İsminde Rize'nin R'si olan birisiyle kan bağınız yok. Tamamıyla bir nasıl diyeyim, ahbaplık da yok, kan bağınız da yok. Bu bir arkadaş, uzaktan bir tanıma olabilir. Böyle bir kişiyle bir içli dışlı, bir iş ile alakalı, bir kariyer ile ilgili bu kişiyle bir içli dışlı olma gibi durumlarınız olacak olarak görülmekte. İsminde Ceyhun'un C'si olan bir kişiyle, bir beyefendiyle bir ortaklık yapabilirsiniz. Ee, böyle iş konusunda böyle nasıl diyeyim, bir akıl fikir danışacağınız bir kişi var. O kişinin böyle aynı zamanda size sunacağı fırsatlar da böyle sizi cezbedecek gibi görülmekte. Yani sizi yarı yolda bırakmayacak. Bayağı bir size methettiği, size övdüğü, işte sen başarırsın, şöyle yaparsın, böyle yaparsın dediği konular ile alakalı da elinden geleni ardına koymayacak. Asla sizi yarı yolda bırakmayacak birisi görülmekte. Evet, güzel bir aslan sureti var burada. Sanki böyle güç, kudret ve kuvvet bende diyor gibisiniz. Kudret sahibi yalnızca Allah'tır. Ama bir işinizde böyle bir cesaretlenmeniz doğrultusunda büyük bir üstünlük ve büyük bir başarı sağlayacak mısınız? Sağlayacaksınız. Boşanmalara karşı birazcık ayık olmanızda fayda var. Eğer seviyor iseniz alttan alın demiyorum ama hoşgörülü olun. Birazcık böyle ayrılık çanları çaldığı görülmekte. Çok fazla fikir ayrılıklarınız var. Çok fazla tartışmalarınız var. Özellikle de üçüncü bir kişi yüzünden bir ayrılık aranızda olabilir. Daha önceden ayrıldığınız bir kişiyi de böyle birazcık kafanızın içerisinde düşünecek aranızdan biriniz. Sanki o kişiye karşı bilerek ya da bilmeyerek yaptığınız bir hata olabilir. Başkasına uyduğunuz için, uymacı olduğunuzdan dolayı da acaba o kişinin vebaline mi girdim diye düşünebilir aranızdan bir kişi. Böyle bir en azından yargısız infaz yaptığınız konu ile alakalı biraz içiniz buruklanacak gibi. Mutluluktan gözyaşı döken bir kişiye böyle nasıl diyeyim, böyle biriyle bir dertleşebilirsiniz. Biraz siz de duygusallaşacaksınız. Lakin böyle nasıl diyeyim, birinin mutluluğu sizi de onur edecek. Birinin başarısı, birinin mutluluğu sizleri de onur edecek mi diyor iseniz edecek olarak görülmekte. Bakalım kartlarımız sizlere neler söylüyor. Aslan burcu hanımları ve beyleri, şu kartlar kendini atıveren kartlar. Çok fazla e, geçmiş ile alakalı bir takım yanılmalarınız olabilir. Bilerek ya da bilmeyerek, gerek sizin gerek karşı tarafın yaptığı bir takım hatalar e, sonucunda bir üzüntü var gibi görülmekte. Geçmişte yaşamayacaksınız. Geçmişte yaşadığınız üzüntüleri, sıkıntıları, yanılmaları tamamıyla ortadan kaldıracak gibi gördüm bazılarınızı. Çok fazla bir konuda üzülüyorsunuz. Böyle olmamalıydı. Ee, konular, şartlar ve koşullar çok farklı olabilirdi. Ben bunu hak etmedim dediğiniz o kadar çok konu var ki aslanlar. Birisi size bir hata mı yaptı? Birisi sizin vebalinize mi girdi? Ya da çok fazla sizi üzdü, kırdı, gücendirdi. Yani tamamıyla zorunuza giden bir konuyu böyle hazmedemiyor gibisiniz. Bir gönül alma gibi durumlar mevzu bahis olabilir mi? Olacak gibi görülmekte. Sanki bu kişi ayaklarınıza kapanacak demiyorum ama sizin gönlünüzü alacak gibi ya aslan burçları. Aslında Yüreğinde yumuşamalar başlamış bu kişinin. Size karşı sevgisi, şefkati, ilgisi var. Lakin hoş olmayan durumların içerisinde her iki taraf da sebebiyet verdiğinden dolayı bulunulmuş gibi. Ama geçmiş geçmişte kaldı diyeceksiniz. Geçmiş yaşamları tamamıyla ortadan kaldıracaksınız. Olan oldu, biten bitti. Olmuşla ölmüşle maalesef ki çare yok diyor gibi olacak bazılarınız. Bir konuyla alakalı bir rehberlik alabilirsiniz. Manevi bir rehberlik olabilir. Olmasını istediğiniz bir niyetiniz ve bir dileğiniz ile alakalı, böyle hacı hoca ile alakalı bir işlemleriniz de olabilir. Ya da fincanınızda da çıkmıştı. Birini geri döndürmek mi istiyorsunuz? Birini çok mu seviyorsunuz? O kişiyi kendinize doğru dönmesi için de bir yerden bir rehberlik alabilir bazılarınız. Hepiniz için geçerli değil. Bakın uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrene iade edin. Milyonlarca aslan burcu var. Yani hepinize uymak zorunda değil. Bakalım aklınızdaki kişi sizin ile alakalı iki bin yirmi dört yılı içerisinde duygu düşünceleri ne durumda olacak? O da sizden şefkat bekliyor. Bakın ben senden şefkat bekliyorum, ilgi bekliyorum. Bir takım düşmanlar yüzünden seninle aram açıldı. Evet ben seni çok seviyorum. Ee, böyle tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Aslında Aslan Burcu hanımı ya da beyi, bakın sanki sizi seven, o kadar böyle size değer veren bir kişiyle aranıza buradaki kişi mi girdi? Yani bu enerjide olan birisi ama kendini iyi gibi gösteren, aslında iyilikten nasibini almamış olan böyle bir kişi yüzünden sizi çok seven, size çok değer veren biriyle aranız mı açıldı? Aslında o kişinin masumiyetine sizler inanacaksınız. Yani yanlış tarafı tutmuş, yanlış tarafı tercih etmiş ya da yanlış tarafın yanında olup diğer tarafı büyük bir üzüntüye uğratmış olabilirsiniz. Asıl size çok değer veren kişinin masumiyetini ya içten bir şekilde biliyorsunuz, artık yapabilecek bir şey yok, olan oldu biten bitti diyor gibi bazılarınız, ya da yeni yeni öğrenecek gibisiniz. Ama yani böyle biri yüzünden e, geçmiş bir zaman diliminde sanki size değer veren bir kişiyle aranızda bir sıkıntı yaşanmış, o kişinin masumiyetini anlayacak gibi gördüm bazılarınızı. Bakalım aklınızdaki kişi başka neler söylemek ister iki bin yirmi dört yılında. Beni çok üzdün diyor, beni çok kırdın diyor, benim masumiyetime inanmadın, başka birini seçtin diyor gibi. Aslında o seçtiğiniz kişinin var ya ne alavere ne dalavere tırla gidiyormuş diyebilirim. Yanlış kişiyi tercih ettiğinizden dolayı sizde de bir takım üzüntüler olabilir. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi diyor. Aşkın kalbimi ele geçirdi diyor. Şu an benim hayatımda o kadar büyük fırtınalar kopuyor ki diyor karşı taraf.
Labirentin içerisindeyim diyor. Hakikaten labirentin içerisinde kendini köşeye sıkışmış gibi hisseden bir karşı cinsiniz bulunmakta. Hayatımda beklenmedik durumlar meydana geldi. Herkesle bir takışma, herkesle bir uyumsuzluk içerisindeyim. Şu aralar o kadar canım yanıyor ki bunu anlatmaya kelimeler kifayetsiz yeter diyor gibi aklınızdaki kişi. Canı o kadar çok yanıyor ki bunu anlatmaya kelimeler hakikaten kifayetsiz kalacak gibi görülmekte. Aranıza dediğim gibi birisi girmiş, sizi seven birisiyle, ama düzelecek, düzelmeyecek gibi konum, durum yok. İş ve kariyer anlamında da <clears throat> inşallah başarılı bir süreçten geçeceksiniz. Evet bakalım. Ee, inşallah hayırlısı olur diyelim. Buraya kadardı sevgili aslanlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bakalım, görelim iki bin yirmi dört yılı sizlere neler getirecek. Yani hayırlı olan dileklerinizi getirsin. Hayırsız olanlar zaten sizlerden uzak olsun diyelim. Sevgiler, selamlar. Bay bay.